Yok. Birlikte tekrardan güçleneceğimize, birlikte tekrardan eski keyfimize geçeceğimize gönülden eminim. Biliyorum da. Ya dişleri fırçala ne? Dişim fırçalı zaten. Hala dişmiş diyor. Yeter ya. <clears throat> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bu şey, ha fotoğrafı mı diyorsun? O fotoğraf shop oğlum. O fotoğraf shop. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Az bir böyle bir gündemden konuşalım. Ondan sonra da zaten yani kimse böyle keyifli bir yayın yapacağımızı beklemiyordur herhalde. Öyle kafa dağıtmalı. Öyle böyle bir 2-3 saat takılırız. Sonra da kapatırım büyük ihtimalle. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? <clears throat> Ya oğlum salın ya. Gelecekler chat. Gelecekler. Yani bunu Twitter'da da anlattım. Burada da tekrardan anlatayım. Yani tekrar tekrar adama bir şey söylüyor. Bir şey yolluyor. Tekrar tekrar aynı savunmayı yapıyorum. Sonra o ilk savunmayı yaptığım yere dönüp o zaman şu nasıl oldu diyor. Onun savunmasını yapıyorum. Üçüncü savunmaya dönüp bu nasıl oldu diyor. Dördüncü savunmayı yapıyorum. O zaman bu nasıl oldu diyor vesaire vesaire. O yüzden saldım. Dediğim gibi döngüye çevirip duruyorlar. Yani şeye emin oldum bu arada, şakasız. Bayağı emin oldum. Böyle çok saygı duydukları biri, çok böyle şey yaptıkları biri bile gelse dese ki oğlum bu adam suçsuz, hala niye bu adamın üstüne gidiyorsun dese yine şuradan girecek şuradan çıkacak, anladın mı? O yüzden saldım yani. Siz de keyfinizi bozmayın. Siktir edin. Yeterince üzüldük. Yeterince zaten aklımızı takıyoruz gündemdeki olaylara. O yüzden yapacak bir şeyimiz de yok arkadaşlar. Herkes zaten olay tamamen yargıya taşındı. Olay tamamen yargıda, adalette. Bundan sonra kimsenin söyleyecek tek bir sözü bile olamaz. Ama tekrardan şunu söylüyorum. Belki benden duymayı beklemeyeceksiniz bunu ama iyi ki böyle bir şey olmuş. İyi ki böyle bir şey yaşanmış. Ya kusura bakmayın, bunu yanlışa çekenler de olabilir. Doğru anlayanlar da olabilir. Yaptığım işin ne kadar nankör bir iş olduğunu anlattı bu olay bana. Yani 20 ay boyunca, 15 ay, 30 ay fark etmez. Birlikte eğlendiğin, birlikte güldüğün, seni bilen, seni tanıyan, yaptığın yayınlarla az çok da olsa tanımışlardır lan beni dediğin insanların tek bir kişinin, tek bir ya da kişilerin lafına bakarak seni böyle yargısız infaz etmeleri ve bunu yaparken çok çirkinleşmeleri tek benim ağrıma giden şey oldu. Mesela şey diyenler olmuş, ona ayrı bir koptum amına. Zaten bilenler bilir. Ben prizi ağlamış adamım. Bana diyor ki niye ölmüşlerine sövünce ağlıyor? Lan geri zekalı, zaten onun hikayesini bilmiyorsun ki. Yani hani anneannem eşittir benim annemdi zaten. Hani bana o baktı. Ben her şeyimi onunla paylaştım. Beni buraya getirdiyse, ben bu masada oturuyorsam, sizlerle konuşuyorsam anneannem sayesinde konuşuyorum. Her şeyi onun sayesinde yaşıyorum. O yüzden yani bir insana atılan iftiralar bunun üzerine gidince de ister istemez kendimi tutamadım. Zaten 4 gündür, 3 gündür sineye çekmeye çalışıyoruz bütün gelen lafları, bütün her şeyi. Ama ona rağmen böyle şeyler olunca insan bir yerde patlıyor abi. Ya da ben patladım. Ya da ben patladım, bilmiyorum. Ama bundan sonra umarım hakkımızda hayırlısı olur. <clears throat> Hayırlısı olsun chat. Başka diyebileceğim bir şey yok. Zaten yanlışlar göz önünde. Yapan yaptım diyor. Yani delikanlı olanlar, doğruları söyleyenler yapan yaptım diyor. Şey kısmı var. O beni daha çok üzüyor. Yani elinde kendini aklayacak bir, bunu bit konusunda söylemiyorum. Elinde kendini aklayacak vesaire şeyler olmaması ve bunu rahatlıkla gösteremeyen insanlar ama suçsuz olan insanlar ister istemez bir şey yapamıyor. Ve bu daha kötü bir şey. Yani gerçekten daha kötü bir şey. Allah'ıma çok şükür elimde bir şeyler vardı. Bunu rahatlıkla kendi izleyicime, sevenlerime kanıtlayabildim. Ama bunu yapamayan ama harbiden suçsuz olan insanlar da var. Ona yapacak bir şeyim yok. Ona diyecek hiçbir şeyim yok. Hayırlısı olsun herkesin hakkında. Erik Dalı hakkında da zaten bir konuşma beklediğinizi biliyorum. Yani Erik Dalı içerisinde de yapanlar varmış biliyorsunuz. Ha işte kandırıldım, ha kandırılmadım, bilerek yaptım vesaire bilmiyorum. Çoğu açıklamayı kendi şeylerimden dolayı zaten adam akıllı bakamadım bile. Ama arkadaşımız, kardeşimiz dediğimiz insanların böyle bir şeyden çıkması zaten bizi üzmedi mi? Üzdü. Ama biz o insanın yani İçini biliyoruz. Cahil de olabilir. İstemeden de yapmış olabilir. Belki harbiden isteyerek de yapmış olabilir. Ama bunun cezasını verecek, bununla ilgili bir şey konuşacak merci biz değiliz arkadaşlar. Bununla ilgili bir karar verecek, bir şey söyleyecek insanlar zaten şu anda bu konu hakkında şeyler yapıyor, çalışmalar yapıyor. Bırakın onlar gerekeni yapsın. Ceza neyse çekilsin ve insanların da daha fazla üstüne gidilmesine gerek yok diye düşünüyorum. Zaten onlar gerekeni bulacak yani. Gerekeni bulacak. Tek emin olduğum nokta o. O yüzden hakkımızda hayırlısı. <clears throat> Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Ay. Ya o bahsettiğim konu şey, yani 20-25 aylık abonenin kendi açıklamanı yapmayı beklemeden işte böyle böyle oldu, şöyle SS'lerim var elimde, al kardeşim buyur, Facebook'tan şu kadar kazandım, Twitch'ten bu kadar kazandım. O işte ortalıkta gezen SS'lere de bu şekilde cevap verebiliyorum. Bunları söyleyebiliyorum rahatça. Bu arada hepsini Twitter'dan yukarıdan aşağı indirerek görebilirsiniz. Hiçbir şeyi kaldırdığımız, hiçbir şeyden kaçtığımız, ne bir sosyal medyayı kapattım, ne bir yorum yazmayı kapattım, ne bana mesaj atmanızı kapattım. Hatta içinizde olanlar bile vardır. Yani özel konuştuğum bile oldu yani. Adam bayağı bildiğin körü körüne yanlışı söylüyor, yanlışı savunuyor. Dedim ki al bak dedim ya. Al harbiden bak dedim yani. O yüzden hakkımızda hayırlısı baba. Ya hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağına eminim Twitch'te. Zaten olayları biliyorsunuz. Bota atılanı var. Şu andan itibaren savaş, bildiğin savaş ilan edildi oğlum yayıncılara karşı. Adam yayıncıya bit atıyor ve diyor ki böyle bir şey satıyorum diyor. Çok izlenen bir yayıncıya, az izlenen bir yayıncıya. Yani hakkımızda cidden hayırlısı ama çok kötü bir yere gidiyor şu anda olaylar. Harbiden çok kötü bir yere gidiyor. Bakalım ne olacak, nasıl çözülecek? Yani hiçbir şey diyemiyorum şu anda. Hiçbir şey diyemiyorum. Aynen adresler falan bulunmuş, paylaşılmış. Zaten bizim herkes ne olduğumuzu biliyor amına koyayım. Adres de belli, telefon da belli. Her gün arıyorlar. Bu arada bu telefonumun yayılması harbiden şey de olsa bana güç verdi. Arayan insanlar abi biz seni biliyoruz, helal olsun deyip arıyorlar. Biri de hiçbir tane konudan alakasız şöyle arıyor. Abi ne yapıyorsun, numaranı buldum diye. Böyle hiç konudan alakasız, sanki hiçbir şey olmamış gibi Twitch'te. Kimsenin hiçbir şey sikinde değilmiş gibi. Abi numaranı buldum haberin olsun, numaranı yayıyorlar gibi arıyor böyle bazıları. Bazıları harbiden koruyor. Böyle Değişik bir ortam ya şu an. Çok Twitch ortamı cidden aşırı değişik bir ortam şu an. Dur gireyim Discord'a. Cyberrus.
Birader beni geçen artı dörtlü bir numara aradı. Gecenin saat 3'ünde arkadaşız değil mi dedi. Dedim bir daha ararsan ananı sikerim seni dedim. Kapattı telefonu, bir daha aramadı.
Kanka çok değişik, çok aşırı değişik şu an ortam. Yani hakkımızda hayırlısı Cyber. Hakkımızda hayırlısı. Harbiden.
Hayırlısı bro, hayırlısı.
<clears throat>
Gittim fotoğraf çekilmeye. Dedi gülümse. Dedim gülümseyemem.
Niye öyle dedin?
Öyle.
Oğlum dedim herhalde bu bitçilerden falan. Nereden buldu yoksa numaramı anladın?
Ne yapıyorsun lan limonlu mebuzum he?
Hey hey hey, terbiyesizlik yapma.
Sarı dişine kurban oldum he? Geminin kaptanı neredesin çakal? Kaç gündür bugün herkes seni bekliyor lan.
Lan tamam Efes Efes yapma lan, yapma yapma.
Alo, alo.
Vallahi şey oluyor.
E,
Oğlum bir şey değil mi? Boşluğa düştük lan Jrokez.
Mold kanka, ben oğlum bir şey diyeceğim, bir de bizi düşünün ya. Harbiden yani
Öz abim.
çok oğlum yani
Ya
Öz abi.
Allah
Baran bir siktir git vallahi.
Ya Baran bir dur ama.
düşmanımın başına vermesin oğlum böyle bir şey. Ya bak bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ama Allah düşmanımın başına vermesin ya. Gerçekten diyorum yani. <clears throat>
Abi Duzan Tadin yarağı kırılmış lan.
Bugün şey ya, chill böyle oyun moyun takılacağız. YouTube videosu falan böyle izleyecek zaten şeyimiz yok. O eski keyfimiz yok chat, anlamışsınızdır. Şu an zaten kim yayın açsa bence o gündemde olan olaylar, numaraların paylaşılması, adreslerin bu kadar kolay ifşa olması. Oğlum ben bir tane
Orospu çocuğum bugün yayın açıp Hot TikTok Girl izleyecektim, umurumda da değil. Dünya yansın saçımı tararım.
Hayır, ben Twitch'le alakalı konuşuyorum. Adam kaç TL'ye lan? 100 TL'ye karantinaya sokuyor istediğin insanı.
Nasıl yani?
Yani bu kadar nasıl böyle bir şey olabildi? Bu kadar kolay.